Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Kastamonu'nun Çatalzeytin ilçesindeyim. Arabayı park ettik. Adnan kardeşim eşlik ediyor bana. Şimdi doğa harikası bir yer burası. Bu köyün bir özelliği var. Tropik ağaç çok ekmişler buralara. Sanki bir Akdeniz köyünden geçiyorsunuz. İncir ağacının yanında palm ağaçları. Doğa harikası bir mahalle gerçekten. Tropikal bir ülkede sanki geziyormuş gibi his veriyor. Yürüyüş yolu, araç giremezmiş. Güzel zaten, girmesin. Çatalzeytin'e veya Kastamonu'ya geliyorsanız burayı mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Doğasıyla, bakımlılığıyla, koyuyla. Şimdi koya az kaldı. Ben deniz seslerini duymaya başladım zaten.
İlahi anmaz, gönülden hoşu duymaz, içten duygu.
Evet.
Tamam, ondan oynayamıyoruz.
Şimdi patika yolu var.
Bitti artık.
Patika yolundan devam ediyoruz.
Hadi bakayım. Sen
Aşağıda deniz gözüktü.
Sonra ben size gene yaparım.
Son geldiğimde burada böyle balkonlar yoktu, oturma yerleri. Böyle oturma yerleri yapmışlar. Gerçekten doğa harikası bir yer ya. Burayı fazla kimse bilmiyor. Bakın şu anda boş. Böyle oturma yerleri de yapmışlar.
Bizi de göster bari yani.
Göstereceğim abim. <laughs> Burada iki tane abimiz var yengelerle. Böyle piknik gibi bir şey yapıyorlar galiba. Dinlenmeye gelmişler. Bir de buranın arka tarafı var. Arkası da çok güzel. Şöyle göstereyim ama Drone'dan daha iyi olacak. Abilerimiz, ablalarımız buranın yerlisi. Selam söylemek istediğiniz bir yer var mı?
Herkese selamlar.
<laughs> Bizi tanıyan herkese selam değil mi? <laughs> Oldu. Görüşürüz inşallah yine. Bakarsın görüşürüz yine. Ya dostlar şuraya bakar mısınız? Şu kayalıklara, doğaya bayılıyorum ya. Gerçekten bayılıyorum. Çok güzel. Buraya gelirseniz kendi yeme içmenizi, meşrubatınızı getirmeniz gerekiyor. Öyle gözüküyor. Yani burada bir şey satılmıyor. Burada bir çay ocağı gibi bir şey var ama ancak bulaşık yıkamak için ve su ısıtmak için. Burası özel mülk. Zaten buraya da yazmış zaten ısmarat atmayın, çöp atmayın diyor. İşte masaları birleştirmeyin diyor. Burası özel mülktür diyor. Ben buraya bayıldım. Herkesin gelmesini isterim. Yeme içmenizi getirin, meşrubatınızı getirin. <laughs> Burada şunu da gördüm. Şu da ilginç. Helal püfe. Biz Adnan kardeşimle şimdi palmiye ağaçlarının altından doğru Ginolu Kalesi'ne yürüyeceğiz. Türkiye'de gezerken böyle güzellikler hep yaşıyorum. Abla incir topluyordu. Böyle bir hapas verdi. üç dört tanesini Adnan'la yedik. Abla topluyor. Çok sağ olsun. Şimdi Ginolu Kalesi'ne geldim. Kale yukarısı. Yukarıdan doğru girmiştik. Orada da park yeri bulamadık. Yani park yok. Şimdi aşağı geldik buraya. Buradan doğru merdivenlerden doğru yukarı kaleye yürüyeceğim. Burası da Ginolu Köyü. Böyle güzel, şirin, küçük bir köy. Ne haber? Ne haber kız? İyi misin? Hadi bakalım yürüyelim. Bismillah. Şimdi şuradan doğru merdivenlerden geldim. Daha önce şuraya gelmiştim arabayla. Burada da doluydu. Park yeri yoktu. Geri geri zaten zor çıktım. Buraya arabayla girmesi yasak. Sağ tarafım kale. Burada herhangi bir giriş ücreti falan bir şey yok. Öyle gözüküyor. Koy da burası Ginolu Koyu. Demin karşıdan çekmiştik. Ta şu karşıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Oradaydık. Son geldiğimde buralar toprak yoldu. Buralara bayağı bir yatırım yapmışlar. Böyle süs korkuluğu yapmışlar. Şimdilik güzel.
Son geldiğimde burası yoktu, inşaattı. Artık kafeterya mı olacak, ne olacak bilmiyorum ama şu anda kapalı zaten. Öyle e, Boyabat'la Kastamonu'la kıyasladığımız zaman o kadar büyük bir kale değil. Evet, karşıda şanlı bayrağımız. Arabam da aşağıda. Karşısı balıkçı barınağı. Biraz arkada plaj var. Buranın böyle müthiş de bir manzarası var. Sol taraf koy, karşı taraf kayalıklar. Bizim insanımız gerçekten akıllanmıyor ya. Bakın karşıda ateş yakıyorlar. Daha İzmir'deki yangınlar söndürülmedi. Yine burada ateş yakıyor. Burası da çok kuru. Şuraya bak bakın. Yani aylardan beri doğru düzgün yağmur yağmadı. Her yer kupkuru. Lakin kurallara uyan yok maalesef. Şimdi Çatalzeytin merkeze geldim. Zaten küçük bir ilçe burası. Ginolu nerede? Orayı size bir daha göstereyim de. Ta şu karşıda gördüğünüz yer Ginolu. Yani ilçe merkezine bir üç kilometre falan yürüyerek biraz zor. Arabayla gitmeniz gerekiyor. Arabayı park ettim. Geldik Çatalzeytin merkeze. Yani çarşısı zaten küçük. Lakin buraya böyle güzel bir meydan yapmışlar. Burası benim hoşuma gitti. Sağ taraftan çarşıya giriliyor. Orada da kısaca bir gezinti yapacağım zaten. Şöyle bir de denize bakalım. Bu alanda güvercinlere yem atmayınız. Evet. Kolay gelsin.
Ginolu'da bu kadar rüzgar yoktu. Burası bayağı bir rüzgarlı. Evet, burası plaj, denize girilebilen yerler. Buralar sağlı sollu akşamları canlanıyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Lakin bugün ayın on sekizi, siz on dokuzunda seyredeceksiniz pazar günü. Yani bayağı bir boşalma var. Normalde park yeri falan bulunmuyordu. Bayağı bir dönenler oldu. Bu büfenin ismi de ilginç. Dedikodu büfe. Ergin Hoca'yı da anmam gerekiyor. İki, iki buçuk sene önce çektiğim videoda Ergin Hoca'yla burada tanışmıştık. Çatalzeytin'de böyle küçük bir park var ördekler için. Burada ördeklere yem veriyordu. Yani topladığı ekmekleri ördeklere yediriyordu. Ben de buraya geldim, şöyle bir göstereyim dedim. O zaman sanki daha fazla ördek vardı burada ama. Aha, buradalar, yakaladım, buldum. <laughs> İlk önce oyuncak sandım uzaktan. Ama canlı. Beyaz, Allah'ım. Allah'ım. Ne bu güzellik. Bir tane de şurada var. Nasılsın bakalım ha? Uy. <laughs> Kaçıyor. Yo. Oyun oynuyorlar. Burada eski bir tarihi mezarlık da var. Hepsi Osmanlıca. Ama girişte bir bilgi görmedim. Neyle alakalı diye. Yani bayağı eski mezarlar var burada.
Allah gani gani rahmet eylesin. Tabii Türkçe mezar taşı buldum. Yeniçerizade Hacı İsmail Yüksel'in ruhuna Fatiha bin sekiz yüz dört bin dokuz yüz üçte vefat etmiş. Bu eski mezarlığı merak edenler olursa buraya yeni bir cami yapılmış. Tam yeni caminin kenarında, yolun kenarında. Burası da hükümet konağı. Buraya gelebilirler. Demek ki gezdiğimiz mezarlık bayağı eski bir mezarlık. Lakin e, bir bilgilendirme panosu falan hiçbir şey yoktu. Ondan dolayı internette de bilgi bulamadım. Ama çok eski bir yer belli. E, belki o eksik, belki yetkililer seyrederse oraya bir pano yapılabilirse bilgilendirmek için. Çatalzeytin'de bir şey ilgimi çekti. E, kaldırımlar olsun, yollar olsun temiz. Yani öyle başka ilçelerden tanıdığımız gibi yerlerde fazla bir çöp yok. Çok az bir şey varsa bile. Yani bazı yerlerde ızmarit bile yok. Artık temizliyorlar mı yoksa insanlar mı biraz daha bilinçli? Onu tabii bilemeyeceğim. Evet, geldim yine. Şuradan yürüyüşe başlamıştım. Çatalzeytin merkeze. Şimdi biraz da çarşıyı gezelim dedim. Zaten öyle büyük bir çarşısı yok. Şurada fındık şekeri satılıyor. Bu Çatalzeytin'e has bir şekermiş. Hem burada rahmetli amcamı yad edeyim. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Her buraya gelişimizde e, buraya beni getirirdi veya benden buradan isterdi. Şimdi bunlardan şöyle ufak da olsa bir şey alacağım. E, açık var mı böyle seyircilerime bir göstersem?
Açıkta şöyle var.
Nasıl bir şey?
Yeni paket yapıyorum zaten. İşte artan.
Amcam burada seneler önce okul müdürüydü, lise müdürüydü.
İsmi?
Belki Aslan Yavuz, sen bilmezsin.
Oo, bayağı eski o zaman. Şöyle ikram edeyim.
Ya, bayağı eski. Beni buraya gelir de buradan aldırtırırdı.
He. Doğrudur. Bayağı eski şeker yetmişlerden başlamış.
Ha.
Benim babam çırağı olarak devam ettirdi. Biz de çocuklar olarak.
Sizden başka satan yok değil mi?
Bir tane daha yukarıda şekerci var.
Yok, bizim aldığımız yer burasıydı.
Doğrudur.
Bir kutu versene bana.
Tabii. Tek boy zaten şu an yarım kilo.
Ne kadar bu?
yüz elli lira abi.
Tamam. Hatıra olsun diye aldık.
İçinde fındık var. Etrafında un kavrulmuş galiba. Lezzetli bir şey. Herkesin işi değil belki. Yani böyle fındıklı kurabiye gibi bir şey. Bende de kiloma dikkat etmem <laughs> lazım. Fazla yememem lazım zaten. Neyse, köyde dağıtırız. Evet, burası da Atatürk'ümüzün heykeli. Şöyle bir turlayalım burada. Şu camiye benziyor. Renove edilmiş. Daha yeni renove edilmiş belli. Ama burası da hamam, eski bir hamammış. Kafe ve restoran olmuş. Buraya da Ergün Hoca ile zamanında girmiştim ama şimdi fazla uzun olmaması için buradan geri döneceğim. Burası Çatalzeytin Belediyesi. Evet dostlar, çarşı bu kadar. <laughs> Küçük bir çarşısı var zaten.